Arkadaşlar ben Barış. Arkadaşlar şimdi evimden çıktım.
Ev, evimizden çıktık.
Arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar şuradaki cinli eve gireceğiz.
Arkadaşlar. Ha, gece oğlum gece şey, sahura kalkarken
Arkadaşlar biz gece buraya on iki buçukta geliriz amına koyayım. Buraya hayırdır?
Küfür etme lan.
mallık yapma oğlum.
Bunu sikeyim.
Arkadaşlar
Yukarı bak.
Oğlum küfür etme diyorum ha.
Yukarı bak yukarı.
Arkadaşlar.
İkinci kat.
bunun hikayesini paylaşmamızı istiyorsanız bir
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün içine girelim.
elli k istiyoruz.
Arkadaşlar ben bunun e, şey şeyini çekerim.
İçine içine girelim şimdi.
Evet.
Arkadaşlar.
Gerçek. Arkadaşlar tak diye ses geldi. Şu ikinci kattan. Arkadaşlar hani Dabbicin çarpmasında e, kadının bir tanesi cama M yazıyordu ya. Arkadaşlar tam şu anda da M var ark. Arkadaşlar taş atıldı. Arkadaşlar duydunuz. Arkadaşlar. <laughs> Ne olur. Allah'ım. Koru yarabbim, duyuyorsunuz.
Kanka arkandayız.
Arkadaşlar.
Ses nereden geldi lan?
Kanka aşağıda bir, bir şey var. Duydum. Arkadaşlar duyuyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi e, biz hızlıca buraya bir videonu videosunu çekeceğiz.
İçeri girelim oğlum.
Kanka e, beş bin beş bin K like gelirse bu evin içine gireriz.
Aşağıdan cam açık. Ben girmem.
beş bin K like diyorum. Gelmeyeceğine göre. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar seslere bakın. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok korkunç. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şu an bir sopa attık.
Arkadaşlar gördünüz. Dışarı şey geldi. Odun. Evet arkadaşlar.
Orada.
Arkadaşlar orada.
Bir şey var oğlum.
Hakikaten. Arkadaşlar.
Görüntüden görünen, görünmeyebilir ama bir şey görün.
Görüntüden görünmüyor arkadaşlar. Anne! Arkadaşlar kaçıyoruz.
Arkadaşlar duydunuz mu? Tok. <laughs>
Lan korktum.
Arkadaşlar size duydunuz mu? Güm diye ses geldi.
Oğlum.
<laughs> Arkadaşlar.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Şuraya oturun şuraya.
Bir şey diyeceğim.
Şuna bak, şuna bak.
Götümüz yiyorsa oradaki aşağıdan camdan girelim. Tamam.
Oğlum beş bin k like gelirse gireceğiz.
Şuna kanka. Şuna bak, şuna bak, kalbe bak.
Arkadaşlar ne olursunuz atmayın. Ha atın atın atın. Evet arkadaşlar.
Altına biraz macera yaşayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar beş bin k like gelirse bu, bu evin içine gireceğiz.
Kanka durdursana bir.
Ve arkadaşlar e, bu evin içine girip size vloglarını anlatacağız. Yerdeki e, üçgen şeklindeki e, dairenin içindeki üçgeni göstereceğiz. Evet ar
Oğlum en üstte baksana. En üstte göstersene bak. En üstte bak bir yerde buradan bak.
arka
Bu açıdan bak.
Bu açıdan bak bu aç.
Bu açı fena gözüküyor oğlum. Baksana bir şey kesilmiş gibi.
Evet arkadaşlar.
Yakınlaştır bak en üst katta.
Arkadaşlar görüyorsunuz burada bir şey var. Arkadaşlar arkadaşımız bir şey gördü. İbrahim Kerem. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu evin yanında şu ev var.
İçeride büyü basmışlar arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bakın. Şu iki kat boyasız deme. Ama üst kat neden boyalı? Evet arkadaşlar. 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 Bir şey söyleyeceğim. Bu evin içinden e, gece üçte e, ya da üç, üç buçuk gibi şey oluyor arkadaşlar. E, cam mı kırıldı? Beyler siz duydunuz mu?
Hayır.
On bir dakika.
Lan. Lan kedi mi?
Gel.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Kedi çıktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kedi geliyor bize doğru. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kedilerin diğer e, gece üçte e, kediler şeytan oluyor. Arkadaşlar o yüzden kaçtık. Evet arkadaşlar kedi daha demin şu üçüncü kattan atladı.
Oğlum burada bir şey söyleyeyim mi?
Evet arkadaşlar.